Merhaba, hastamız Dilruba Çelepçi. Bize daha önce 2 seans geldi migren tedavisine. Bugün 3. seans tedavi için geldi. Şimdi kendisine soralım nasıl bir etki oldu?
Ataklarım azaldı. Üçüncü seansım bu. Yani artık böyle hani kusma şeklinde hastaneye gitmiyorum.
Acillik olmuyorsunuz yani.
Hayır, hiç acillik olmuyorum. Kendim yönetebiliyorum.
Aşırı ağrı oluyor mu?
Hafif ağrılar oluyor ama o böyle eski migren atakları kesinlikle yok.
Hafif ağrılar oluyor. Kriz olmuyor yani.
Yani hayat kalitesi artıyor kesinlikle.
Evet. Bir de siz şey kullanıyordunuz değil mi? Migren aşısı.
Kullanıyorum, hala devam ediyorum her ay.
Hangisiydi?
Emgality.
Emgality. Ha.
Emgality ama hani
Ondan fayda gördünüz mü?
yani çok bir faydasını gördüm diyemem şimdi.
Evet. Olsaydı buraya gelmezdiniz yani.
Şey yapmayayım. Tabii aynen öyle. Ama şey o ataklar kesinlikle gitti yani.
Anladım. Tavsiye ediyor musunuz tedaviyi?
Ve zaten kesin kesin ediyorum.
Evet.
Yani çok böyle hani benim gibi ağır migreni olanlar için yani %70 azaldı diyebilirim benim o ataklar. Ya atak gerçi hiç olmuyor.
Atak olmuyor.
Normal standart ağrılar oluyor arada.
Ağrılar. Onlar da münesetle geçer herhalde ağrı.
Evet evet aynen öyle.
Kaç yıldır vardı migreniniz?
10 sene falan.
10 senedir. Ama ağır diyorsunuz yani. Ağır ataklar geçiriyordunuz.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Ağlama düzeyi demiştiniz az önce. Ağlardım.
Tabii canım ağlayarak, kusarak hastaneye gidiyordum yolda.
O derecede.
Tabii tabii. Gece gündüz fark etmiyordu yani.
Ama şu an hayat kaliteniz arttı.
Tabii.
Daha önce birçok tedavi gördünüz değil mi? Başka tedaviler de gördünüz.
Evet gördüm.
Onlara da pek bir sonuç alamadınız.
Yok hayır.
Hangi tedavi görmüştünüz?
Ay ismin o kadar çok gittim ki doktora inanın ne isim hatırlıyorum ne tedavi ne ilaç. Yani böyle hani şey ilaçlar da kullandım böyle hani günlük şeyinizi hani rutininizi gerçekleştiremediğiniz ilaçlar mide bulantısı yapan falan hiç o ilaçlar hiç işe yaramadı.
O kadar çok ağır ilaçlar. Evet. Bugün 3. seans. İnşallah daha da rahatlayacaksınız.
İnşallah.
İnşallah %80-90 olur, 100 olur.
İnşallah inşallah olacak inanıyorum.
<laughs> Tamamen geçen de oluyor ama %80-90 düzelse biz gene iyi diyoruz yani.
Tabii canım kesinlikle.
O da iyi bir şey yani sonuçta.
O zaten normal ağrı herkeste olan bir şey.
Tabii yüzde herkeste ufak tefek başarılar olabilir. Ama hani migren atağı şeklinde, atak şeklinde ağrı, evet, onun olmaması güzel bir şey.
Tabii ki. Yok, o yaşatmıyor ya. O normal bir şey değil.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Çok.